CoinEx Türkiye'den herkese selamlar. Bu videoda sizlere C-Box'tan bahsedeceğiz. C-Box aynı anda bir veya daha fazla arkadaşınıza kripto para göndermenize olanak tanıyan eğlenceli bir kripto kutusudur. CoinEx hesabı olmayanlar bile C-Box'ı talep edebilir. C-Box ile arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. CoinEx'e kaydolmamış bir arkadaşınıza C-Box gönderebilirsiniz. Arkadaşınız C-Box'ı talep eden e-posta hesabına başarı ile kaydolduktan sonra C-Box'a erişim sağlayabilir. C-Box nasıl gönderilir? Adım 1. CoinEx resmi web sitesini ziyaret edin, hesabınıza giriş yapın ve sağ üst köşedeki hesap bölümünü, ardından da C-Box'ı seçin. Adım 2. C-Box sayfasında C-Box gönder bölümünü bulun ve sayacağımız adımları takip edin. C-Box tipini seçin. CoinEx'te iki türlü C-Box bulunmakta. Normal C-Box, paylaşmak istediğiniz mail adresini girin. C-Box'ı kodla gönder. Kriptoları talep etmek için C-Box sayfasında belirtilen kodu girin. Gönderilecek tutarı seçin. CoinEx, C-Box'la iki türlü paylaşımı destekler. Rastgele, her hesap için rastgele bir miktar dağıtılması, aynı, her hesap için aynı miktarın verilmesi. Ayarları girin. Coin, token türünü, değerini, tutarını, kod yoluyla C-Box için kodu ve C-Box temasını seçin. Ayarları onaylayın. Ayarları girdikten sonra onaylayın ve C-Box'ı sarma ögesine tıklayın. Adım 3. Varlık güvenliğini sağlamak için C-Box'ları göndermeden önce güvenlik doğrulaması yapılması gereklidir. Bu nedenle güvenlik doğrulamasını tamamlamanız lazım. E-posta ve TOTP doğrulama kodunu girdikten sonra onayla ögesine tıklayın. Adım 4. Güvenlik doğrulaması onaylandıktan sonra C-Box paylaşım sayfasına geçin ve resmi indir veya kodu kopyala seçeneğine tıklayın. Böylece arkadaşlarınız ile paylaşabilirsiniz. CoinEx uygulamamızda da aynı adımları uygulayarak C-Box paylaşabilirsiniz. Peki C-Box nasıl talep edilir? Normal C-Box'ı talep etmek için iki adımımız var. Adım 1. Normal C-Box almak için bağlantıya tıklayın ve arkadaşlarınızın paylaştığı görselin QR kodunu taratın. CoinEx hesabınıza bağlı e-posta adresini girin ve şimdi talep et butonuna tıklayın. Adım 2. C-Box'ı başarıyla aldıysanız CoinEx hesabınıza giriş yapabilir ve ayrıntıları görüntüleyebilirsiniz. 2. Eğer kod aracılığıyla C-Box talep ediyorsanız 3 adımımız var. Adım 1. CoinEx resmi web sitesini ziyaret ederek veya uygulamasına girerek hesabınıza giriş yapın ve sağ üst köşedeki hesap bölümüne, ardından da C-Box'ı seçin. Adım 2. C-Box sayfasında C-Box'ı talep et bölümünü bulun, kodu girin ve talep edin. Adım 3. C-Box'ı başarıyla aldıktan sonra varlıkları görüntülemek üzere varlık geçmişine geçmek için ayrıntıları görüntüleye tıklayabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi ticaretler, bol kazançlar dileriz. CoinEx, sizin borsanız.